Hafta sonu yoğunluğun yaşandığı Keltepe Kayak Merkezi'ne ziyaretçiler sis altındaki pistlerde kayak ve kızak keyfi yaşadı. Yoğunluk nedeniyle zaman zaman kazalar da oluştu. Kızakla kayarken düşen genç bir kızın omzu çıktı. Acı içinde yerde kalan genç kızın yardımına kar motorlarıyla jandarma arama kurtarma ve sağlık ekipleri koştu. Sedyeye alınan yaralı kar motoruyla sağlık merkezine ardından ambulansla Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Türkiye'nin elli üçüncü kayak merkezi olarak iki bin yirmi yılında hizmete giren ve günübirlik olarak faaliyet gösteren Keltepe Kayak Merkezi, Karabük'te yirmi sekiz kilometre, tarihi kent Kaf Safranbolu'ya ise otuz yedi kilometre uzaklıkta. Yeni sezon öncesinde iki metre kar kalınlığıyla kapılarını açılan tesiste beş bağımsız pist, sekiz yüz yetmiş beş metre uzunluğunda telesiyej, beş yüz metre uzunluğunda teleski ve baby lift yer alıyor. Her geçen gün artan ziyaretçi sayısıyla Keltepe, bölgenin önemli kış turizminin merkezlerinden biri oldu.
Uzak geliyor, uzak.